Herkese merhaba. Bugün yine güzel bir gün. Bugün Birol Bey, geçen hafta ameliyat etmiştik. Daha önce başka bir merkezde damarları aslında açılmış ama diz altı damarlarında ciddi sıkıntılar, ayağında ciddi bir şeker hastası yarası. Hakikaten kötüydü. Bize geldiğinde biraz da morali bozuktu aslında.
Evet, bayağı.
Hastanelere de biraz kızgındı. Ama el birliğiyle çok güzel bir işlemle, hibrit bir ameliyatla, hani damarını açtık, aynı zamanda ilaçlı balonla kılcal damarlarını açtık. Topuğunda bir yarası vardı. 5. parmağın altında da tabanda hakikaten bir yarası vardı. Topuktaki yarası çok şükür bugün gördüm, çok da mutlu oldum. Tamamen kapanmış. O öbür yarası da kapanmak üzere.
Evet.
Bir kere her şeyden güzel olan böyle güzel, orijininde de müzisyenlik, sanatçılık olan bir hastanın.
Siz de sanatkarsınız hocam.
Eyvallah. Doğru diyorsun aslında. Bizimki de bir sanat.
Evet, evet, evet.
Bir kere ilk günden itibaren elektriğimiz çok uyuştu, tuttu.
Tuttu, <laughs> evet.
Tabii bu işte moral de çok önemli. Bir hekim olarak biz hastalarıma bazen takılıyorum ben.
Tabii önemli.
Ya biz akraba olduk diyorum da.
Doğru.
Hakikaten bu çok önemli. Hastanın kafasında bu işi bitirmek, hastanın en azından hekimine güvenmesi,
Tabii ki hiç tabii tabii. Muhakkak. Tabii çok önemli.
ya işte bu doktor elinden geleni yapar demesi bence çok önemli.
Önemli, evet hocam.
Bugün şu anda çok mutluyuz. Bakın eşinizle birlikte aranıza oturdum.
Çok. Aynen hocam. Yani biz de çok mutluyuz.
Mutluyuz. Izdırap geçti, ağrılar geçti.
Gülerek geldik,
Değil mi?
Sağ olun.
gülerek gidiyoruz.
Ne kadar güzel.
<laughs>
Eyvallah.
Size de teşekkür ederiz hocam.
Eyvallah.
Ya büyük endişeyle geldik.
Damarları açık.
Fakat o gün işte o konuşmalardan sonra tamam dedik, yattık hemen yani.
Sonra
Ve bitti.
şu anda mutluyuz.
Ben o günden beri ağrı çekmiyorum.
Yavaş yavaş basmaya bile başladı yani.
Ağrılar geçti, yürümeye başladın.
Hiç ağrım yok, hiç ağrım yok, hiç.
Ne kadar güzel, ne kadar
Topuğuna filan.
Yani ağrı denen olguyu unuttum.
güzel. Ne güzel.
Gerçekten unuttum. Ve en çok muzdarip olduğum şey bu.
Değil mi?
Gece saat 1'de evden çıkıyorum, 3'te geliyorum, 3.30'da çıkıyorum, 5'te geliyorum ağrıdan. Yani ama çok şükür şimdi hiç.
Sürekli. Ağrı yönetmek zaten ayrı bir sıkıntıydı. Çok şükür onlardan kurtulduk.
Yani evet, çok hiç en ufak bir şikayetim yok.
Güzel uyku uyuyorsun. Şekerin kontrol altında.
Aynen. Hepsi kontrol altında, hiç problem yok.
Süper. Yani
Sigarayı bıraktım.
En önemli, evet.
özellikle bir hekim için hakikaten hani bir sanatçı dedik ya, ben hep şu örneği veriyorum.
Evet ama doğru.
Aynı bir ressam gibi resim yaptık, karşısında şu anda o resme bakıyoruz. Resim çok güzel.
Hocam bir konser verdiniz, konserden sonra konseri kendiniz banttan izliyorsunuz. Nerede hata yaptım veyahut yapmadım veyahut ne kadar güzel yaptım.
Eyvallah. Değil mi? Ne kadar güzel. Eyvallah. Eyvallah.
Yani bu olay budur.
Eyvallah.
Hakikaten öyle.
Sonuçta seyirciyi mutlu ettik.
Aynı, evet, evet doğru. Her şey için teşekkür ediyoruz.
Bu güzel aile için
Evet.
Teşekkür ederiz biz de size hocam.
hakikaten biz de teşekkür ederiz. Ailemize çok güzel bir üyeler kattık.
Yani biz de çok güzel bir dostluk kazandık.
Eyvallah. Zaten ondan hiç şüphemiz yok.
Hepiniz sağ olun. Yo, genel olarak ekibiniz olarak hepinize teşekkürlerimizi borçluyuz yani.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Herkese iyi günler. Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere.